Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Avatar World'deyiz. Birazcık geç başlattım arkadaşlar. Çünkü sayaç başlatmadım. Şimdi geçelim arkadaşlar. Bugün kızımın bir günlük kreş vlogunu çekeceğim. Zaten sizlere demiştim herhalde diye düşünüyorum. Demiştim galiba büyük ihtimalle. Bir dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte kızımın beslenme çantasını hazırlayacağız. <clears throat> Ben dün size örnek göstermek için hazırlamıştım ama onlar bugün için değildi. Şimdi ilk olarak kızımı uyandırmam gerekiyor. Ve serbest gidiyor zaten kızım. Hemen uyandırayım onu. İkinci kata çıkalım hemen. Dün banyosunu yaptırdım arkadaşlar. Birazcık heyecanlıyız. O da çok heyecanlı ama birazcık da benden ayrılmak istemiyor. Bugün vlog çekeceğim hem. Hem zaten aileleriyle konuştum okulda, hani şey dedim, video çekebilir miyim eğer çocuklarınızın yüzü gözükecek tabi izin verirseniz dedim. Ona da tabii ki dediler. Burada da kızım uyuyor. Onu zaten üstüne giydirip yatırmıştım ben de. Burada beslenme çantası. Meyve suyunu kaldırmadım. Bir de burada çantası var. Çantasının içini hazırladık. Hemen göstereyim. Çantasını böyle bir oyuncak koyduk. Böyle bir oyuncak koyduk. Yedek kıyafet koyduk. Bu bir. Bu da altı. Bunun altı. Ve başka da bir şey yok arkadaşlar. Benim çocuğum hep mama yiyemiyor tabii ki de. Başka şeyler yiyor. Öğretmenimiz iki tane oyuncak istediği için iki tane koyduk. Şimdi hemen çantasını şunu alalım. Gel kızım sen de asansöre binelim. Aşağı kata inelim. Ben beslenme hazırlarken sen de hatta elini yüzünü yıkayalım bir dakika. Arkadaşlar aşırı heyecanlıyız. Şapkanı şimdilik çıkarsak mı? Şapka takmak istemedi bugün. O yüzden çıkaralım bir. Arkadaşlar hemen şimdi elini yüzünü yıkayalım kızımın. Gel kızım. Bu arada arkadaşlar şunu promosyon kodundan almıştık. Ben promosyon diyorum ama promo kodu. Koddan aldık işte arkadaşlar ya. Şimdi hemen sabunlayalım ellerimizi. Gel bakalım. Siz ayaktaymış gibi düşünün. Sabunladık. Yıkadık elimizi yüzümüzü. Ayağa kalk yavrucuğum benim, tatlı kızım benim. Şimdi arkadaşlar gerçekten aşırı çok heyecanlıyız.
Ben şimdi yemek hazırlarken kızım da oturacak, beni bekleyecek. Hemen birinci kata inelim. Ben çok heyecanlıyım. Öğretmenleriyle falan konuştum zaten. Ya anlattığım gibi işte. Arkadaşlar siz zaten geneliniz, çoğunuz o videoyu izlememiş. Başka video izlemişsinizdir herhalde arkadaşlar. Çünkü çok sık video atıyorum. Çok sık attığım için videolarıma yetişemiyorsunuz. İzleyememişsiniz. Bu videodan sonra eğer bu videoyu izleyenleriniz varsa bu videodan sonra, hatta şimdi izlemeden o videoya girin. O videoyu izleyin. Ondan sonra bu videomu da izlersiniz arkadaşlar. Çünkü yani öyle yapın diye düşünüyorum. İzleyenler varsa eğer şu an hemen bu videodan çıksınlar. O videoyu geçsinler arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Baby Yoda ile videolarımızı beğendiniz mi? Yorumlara yazın. Baby Yoda'yı ben çok seviyorum. Ben anneanneme örtüttürdüm ona. Soranlar olursa almadım ya. Küçücük bir tane anahtarlık 500 liraydı. Ben düşündüm taşındım. Dedim ki bunun örgüsü kocamanı 1000 liradır diye düşündüm kendi kendime. Oturmuyor çocuk bu. Otur kızım. Ben de beslenmeni hazırlayayım. Acaba ilk gün ne yapsam beslenme olarak? Beslenme çantası bile çok güzel arkadaşlar. Meyve suyu tamam. Püre mi koysam acaba, bebek püresi? Arkadaşlar ne koysam düşünüyorum da. Ay. Arkadaşlar kararımı verdim. Bebek püresi koyacağım ve arkadaşlar meyve koyacağım. Meyve olarak şu meyveleri biliyorsunuzdur. 2 tane koyacağım bundan. Bayılıyor zaten bu elmaya. Böyle bir elma. Ondan sonra böyle bir tane püre, bebek püresi. Patatesli falan. Ondan sonra meyve suyunu koymayı unutmayalım. Bence bu kadar yeterli arkadaşlar. Bir de kendi telefonumu kızımın çantasına koyacağım. Çünkü 10 tane elim yok. Taşıyamayabilirim. Hemen buraya kattık bunu. Hadi o halde biz geçelim. Neyse arkadaşlar şimdi kızım yürüyor, yürümesini istedim. Çünkü her gün de kucağımda taşıyacak halim yok. Birazcık alışsın. Zaten her gün kucağımda taşımayacağım. Çünkü okul servisi olacak. Ayrıca benim için de falan da hani otobüs falan olacak. Pek otobüs tercih ediyorum tabii ki de.
Kızım için okul servisini yapacağım tabii ki de, zaten yürüyerek gitmesin. Çünkü her gün okula bırakamayabilirim. Okuldan işte buraya kadar yürüyeceğiz. Sonra da okul servisine binecek herhalde diye düşünüyorum. İşte gelin işte otobüs servisine evimizin önüne çağırırız. Gelir o. Neyse yürüyoruz. Birazcık yoruldu tabii ki ama artık yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Çünkü böyle birkaç gün daha dayanması gerekiyor. Çünkü arkadaşlar hani elimde zaten malzemeler var. Hadi kızım hadi. Aşkım benim. Bip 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 bip. Arkadaşlar yavaş yavaş böyle bir şeyler diyor ama anlamıyorum. Böyle bazen aba aba baba aba baba diyor. Şöyle diyor. Aba baba. Böyle diyor yani babayla aba diyor. Abla demek istiyor ama aba diyebiliyor. Neyse çocuklar sizlere de iyi dersler. İyi dersler abla. Anne ya okulun ilk günü sen de girsin içeri. Kızım benim okulun ilk günü değil biliyorsun. Ya anne ama ya. Kızım okulun ilk günü mü olurmuş hiç? Sen daha kaçıncı sınıfsın? Allah Allah ya ne yapıyorsun sen böyle? Anne herkesin annesi içeri kadar geliyor beslenmesini yaptırır çocukların. Ama sen ne yapıyorsun? Bana parayı veriyorsun ben kendim alıyorum. Üf, kızım hadi git artık ya. Görüyorsunuz ki böyle ilgilenmeyen anneler de var ama bence kötü bir örnek. Hadi biz ilerleyelim. Ne oldu, bir şey mi dedin sen hanımefendi? Yo yo ben bir şey demedim. Ay. <clears throat> Merhaba abla. Yolun ortasından gitme bence. Şöyle kaldırıma çık. Tamam abla. Şuraya da şunu koyalım. Hadi kızım hadi. Geç kalacağız ilk günden. Yoruldum biliyorum ama yapacak çaremiz yok yani. Neyse girdik arkadaşlar. Hemen girelim. Bir dakika. Merhaba öğretmenim. Hoş geldiniz. Acaba bizim ay bir dakika. Acaba bizim öğretmenimiz nerede? Kızımın özel öğretmeni. Herkesin zaten özel öğretmeni var bezini falan alması için. Zaten önceki videomuzda söylemiştik ilk geldiğinizde buraya yani. Evet. Ben bugün zaten burada duracağım. İzin de almıştım müdüre hanımdan. Tabii ki sizin öğretmeniniz şurada. Merhaba hocam. Merhaba merhaba hoş geldiniz. Bu arada merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar öğretmenimiz merhaba diyor sizin için zaten. Neyse şimdi öğretmenimiz bu malzemeleri nereye bırakın? Beslenme çantasını buraya bırakın. Çantayı da buraya bırakın.
Ama içindeki oyuncaklardan alın. Zaten iki tane söylemiştim. İki tane almışsınızdır umarım. Tabii ki iki tane aldık sizin dediğiniz gibi. Çocuğum bunları seviyor diye böyle oyuncaklar aldım. Tamamdır. Çocuğunuzla şimdi oyun alanına götürelim. Çocuğunuz nerede acaba? Burada burada. Evet tatlı bebiş. Oyuncaklarını istiyor hemen. Bir şey diyeceğim bir de. Benim çocuğum oyuncaklarını paylaşmasını çok sevmiyorum. Böyle başka birilerine vermesini. Acaba ne yapacağız? Bir şey olur mu? Olmaz ama yani kavga olabilir. Çünkü hani bu okulda yani her şeyimizi paylaşıyoruz. Çocuklar evlerine giderken oyuncaklarını topluyorlar, öyle gidiyorlar yani. Birazcık alışması gerekiyor bu duruma. Tamam hocam, alışır o zaten. Tamamdır o halde, hadi gidelim. Tamamdır. Kızım hadi. Kucağına al diyor da hocam. Öğretmenim oyuncaklarını alabilir misiniz kızımın? Tabii ki. Hadi gidelim. Nereden gidiyoruz acaba? Burası. Geldik. Evet, kızınızı kucağınızdan alın. Bir de hani kızınızın yanında çok durmazsınız. Çünkü hiç kimsenin annesi burada değil şimdi. Annelerini özlerlerse ağlayabilirler. Siz yani annesi değilmiş gibi davranın. Tamamdır. Bakın herkes oyuncaklarını paylaşıyor. Mesela buradaki oyuncaklar şuradaki çocuğun ama o paylaşıyor. Evet. Ebe. Vay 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 vay. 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 Hop. Wow. Bu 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 bu. Tap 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 tap. Du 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 du. Dubi dubi. Wee. Sizin çocuklarınız iyi anlaşıyorlar ha. Evet, arkadaşlarla çok iyidir arası. Evet evet, belli oluyor.
Bir de bir şey diyeceğim. Şuradaki kız birazcık dışlanıyor da. Dubi, ay dışlanmıyor işte. Dışlanıyor demişim. Hadi bakalım sen de onların yanına git. Dubi dubi ga. Vay. Vay. XO X oynayın birazcık da. Dubi dubi. Daba daba. Çipi çipi. Çupu çupu. <laughs> Ne kadar güzel oynuyorlar. Dip. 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 Tipi. Bir dakika, bu böyle oynanmıyor çocuklar. Şimdi oynayın. Hadi sıraya girin, sıra sıra oynayın. Aferin size çocuklar, sıraya girmek güzel bir şeydir. Whee! Whee! Bi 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 bi. Bi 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 bi. Ay kucağıma atladı da. Bi. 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 Bi bi. Yoppa bi bi. Ne güzel anlaşıyorlar. Sanki sen yokmuş gibi. Evet. Bubi, Bubi. Bubi, Bubi. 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 Oh, Bubi. Bubi. Bubi, Bubi.
Hop. Bobby. Bobby. Bobby, Bobby. Bobby. Bobby, Bobby, Bobby. Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı. Çocuğum ne güzel de anlaştı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Başka vlogların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atın. Ayrıca arkadaşlar, Baby Yoda'yı da sevdiyseniz Baby Yoda'nın videosunu hemen izlemeyi kaçırmayın. Güle güle, bay bay.